Osmanlı'nın son dört padişahı aslında kardeşti ve hepsi Sultan Abdülmecid'in oğluydu. Ama işin en ilginç kısmı, Abdülmecid'in en büyük oğlu tahta hiç çıkamadı çünkü kendisine piç dendi. Son dört Osmanlı padişahı kardeştir ve hepsi Abdülmecid'in oğludur. Fakat Abdülmecid'in en büyük oğlu Zülüflü İsmail Paşa nikahsız olarak doğduğu için padişah olamamıştır. Ama yine de çocukluğundan itibaren şehzade gibi yetiştirilip paşalık verilmiştir.
İsmail Paşa kardeşimizdir.
Feleksu Kalfa'nın saraydan uzaklaştırılması sırasında hamile olduğu fark edilmemiştir. Bu nedenle İsmail Paşa'nın doğumu gizli tutulmuş ve resmi kayıtlara geçmemiştir. Rivayete göre sarayda cariye olan Feleksu Kalfa, Sultan Abdülmecid'e bir şaka yaparak abdest alırken ensesine su döktüğü için saraydan uzaklaştırılmıştır.
Bir gün o hanım pederimize edepsizlik etmiş. Hünkârımız da bu hanımı saraydan çıkarıp cerrah etmiş. Saraydan çıkar.
Hoca Abdülhamit döneminde Mektebi Harbiye-i Şahane'nin müdürlüğünü üstlenmişti. Bu dönemde Mustafa Kemal Atatürk'ün de hocalığını yapmıştır. Eğer bu olmasaydı Osmanlı'nın son padişahları çok farklı olabilirdi. Peki sence bu adil miydi?